Evet Emre Efendi. Arabamız neydi?
Mercedes Sprinter.
Mercedes Sprinter Euro beş motor.
Euro beş.
Bunu şarj kayışını takacağız değil mi? Biliyor musun? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Senin gibi bilmeyenler vardır. Şimdi kolay şeklinde söyleyeyim sana. Değmesin buraya. Önce şarj dinamosunu alıyoruz. Tut şarj dinamosunu. Sonra ikisinin arasından, bu arasından, bu sap, bu A V R bilye, bu pervane bilyesi gene. Şunu üstten alıyoruz. Zaten tırnaklı olduğu için, dişli olduğu için kayışın içini alıyor. Bu düzdür, kayışın sırtını alıyor. Şimdi direksiyon pompasının üstünden, klimanın altından, A V R bilyenin üstünden, gran kasnağından gergiye getiriyoruz. Herkes yerinde mi?
Evet.
Yerinde. Şimdi geç bir tarafa, gerdir kayık gergiyi. on yedi yıldızdan geriyorsun. Yok, yukarıdan tut ki gerdirebilirsin. Oradan tutamazsın. Oradan tutamazsın. Üstten. Şuradan. Gerdir. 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 Tamam, bırak. Bir daha gerdir. Oturtalım bunların yerlerine. Tamam. Bırak. Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Hayırlı olsun.